İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü cihazlarımız Garrett firmasının üretmiş olduğu Garrett AT Pro modelleri arkadaşlar. 3 adet AT Pro bulunuyor arkadaşlar. 2 adet 27'lik başlıkla, 1 adet de 32'lik performans RDR başlıkla. Cihazlarımız gördüğünüz gibi arkadaşlar çok temizdir. Hepsi sıfır ayarında. Nokta kusur hata kesinlikle bulamazsınız. Şöyle göstereyim, 32'lik başlıklı, RDR başlıklı, 27'lik başlıklı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Aynı şekilde bu cihazımız da çok temizdir. Sıfır ayarında 27'lik başlıkla. Cihazlarımızın fiyatları nelerdir arkadaşlar, hemen söyleyelim. Şu cihazımızın fiyatı 0 GP Pinpointer ile beraber 4250 lira. Buradaki cihazımız da aynı şekilde 27'lik başlık, kulaklık, her şey paket içine dahil bir şekilde 4250 lira. Buradaki cihazımız ise sıfır ayarında kesinlikle çiziksiz. Onun da aynı şekilde kulaklığı ve 0 GP Pinpointer ile beraber bu cihazımıza 4750 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Cihazlarımız kesinlikle çok temizdir. Ve Pinpointer hediyelidir arkadaşlar, bilginiz olsun. Türkiye'nin her yerine kapıda ödeme kolaylığıyla gönderim sağlayabiliriz. Elinizde cihazlarınız varsa takasa da aynı şekilde sayarız cihazlarınızı. İsteyene sıfır, isteyene ikinci el birçok marka modelden elimde bulunuyor. Düşünen arkadaşlar olursa beni arayabilirler. Bunlar da farklı marka ve modellerimiz. Cihazlarımızı alan arkadaşlar şimdiden hayırlı olsun.